Oy vermeyen eller Allah yaksın.
Ağlamayın da bizi de alırsın.
Vatanımız için. Vatanımız için.
Efendim yol açın. Kenara yol açın. Yol açın. Cumhurbaşkanım geliyor. Oğlum yol açın.
Hazırlığı yaptın mı?
Hoş geldin.
Hazırlığı yaptın mı?
Yaptım.
Nereye giriyoruz?
Ev başına gideceğiz.
Bir adım geri gel, bir adım geri gel. Anlaştık. Anlaştık. İkinci kanat değil, buraya getirelim, buraya. Ne anlaştık sen?
İttirme ablacığım, acıyor.
Biz geleceğiz sonra.
Bak sen de var.
Gelmezsin, gelmezsin.
Dur bir tane. Aras'cığım yapma.
Nereden çıkıyoruz?
Geri Sabriye de.
Reis. 3 gündür.
Benim eşim öldü. Ben 20 sene dört kız çocuğum.
Anne, anne fotoğraf çekineceğiz. Bakanım çektirecek. Gelsen ya. Kaan sen de gel.
Pazarcılık yaparım.
Sen bu kızı da İsveç'e göndermişsin.
Çocuklarımı.
Tamam mı?
Ayşe abla, nasıl tam denk geldik? Hayırlı olsun arabanız. Türkiye'deysen sen bilmezsin olmaz bu işte. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Allah'ım bunu da gördüm, bunu da gördüm Allah'ım. Yapan ellere Allah razı olsun. Devletimize Allah razı olsun. Böyle bir cumhurbaşkanı Allah'ım arasan bile bulunmaz, bulunmaz Allah'ım. Vatanımızı ne kadar güzel geliştirdi Allah'ım. Buna kötü diyen dillere Allah'ım sen ne havale ediyorum Allah'ım. Ne kadar güzel. Her şeylerimizi yaptı vatanımıza. Biz evvelleri ya Kumlucalarda 70 yılların içinde böyle bal bulamadık, yağ bulamadık. Kuyruklarda bekledik, ekmek bulup yiyemedik. Allah'ım şimdi de araba kuyruğunda, togg kuyruğunda bekliyoruz. Var mı böyle bir vatan? Var mı Allah'ım böyle bir vatan?
Tamam mı?
Şu arabanın güzelliğine bak Allah'ım. Çocuklarımı aç yatıramadım. Çok açlık çektik, rezillik gördük. Perdelerimizi kalın kalın kapattık. Kumluca'dan anarşikten geliyoruz. Öyle şimdi de togg kuyruğu bekliyoruz. Şimdi de togg kuyruğu bekliyoruz. Allah'ım ne kadar güzel Allah'ım. Devletimiz ne kadar güzel Allah'ım.
Allah'ım şu TOGG'u gördüm de nasıl oldum böyle. Çok duygulandım Allah'ım, çok duygulandım. Arabaları çıkardı, uçaklar çıkardı, her şeyler çıkardı. Güzel güzel vatanımıza Allah'ım. Biz eski çok kuyruklar bekledik. Aç susuz, gece sabaha tabanca seslerinden uyuyamadık. Şimdi de benzin kuyruğu beklemez, TOGG kuyruğu bekliyoruz, TOGG kuyruğu bekliyoruz. Allah'ım bugünlerde gördüm, çok mutluyum Allah'ım. Böyle bir cumhurbaşkanımıza çok mutlu oluyorum Allah'ım. Bunun sayesinde gördük biz bugünleri Allah'ım. 20 senedir ki huzurumuz, ağzımızın tadı nerede var? Türk milleti bunu bilmesi lazım, takdir etmesi lazım 20 senedir. Daha böyle bir şey olamaz yani, daha bundan iyisi can sağlığı. Allah'ım Tayyip'im böyle günlerde geldi ya, Kumluca'mıza böyle bir arabanın geleceğini kimin aklı keserdi? Tayyip'im oğlum senin sayende biz neler yaşarız, neler görüyoruz. Sen dünya durdukça dur. Benim ömrüm de senin olsun oğlum. Türk milletini ayakta tutan sensin 20 senedir. Gençlerimize hidayet versin Allah, toplumumuzu ıslah etsin Allah. Geçmiş günlere de bakın gençler, çok kötü günler yaşadık biz. Çok rezillikler gördük. Allah'ım var mı böyle bir şey be? Allah'ım var mı böyle bir şey be?
Eskiden kuyruklar bekliyorduk değil mi?
Eskiden kuyruklar bekledik biz, kuyruklar. Aç çocuklarımı yatıramadım, çıralar yaktım, çıralar.
Şimdi de TOGG kuyruğunda
Şimdi de TOGG kuyruğundayız. Babamız bizi kara sapanın sapında besledi, büyüttü. Şimdiki çocuklar bankada besleniyor. Gençler çok akıllı olun, vatana iyi sahip çıkın. Çok rezil olursunuz gençlerim, yapmayın kuzularım. İyi sahip çıkın bu vatana, böyle bir şey görmüş de yok. Uçaklarımız, ondan sonra gemilerimiz, arabalarımız, her şeylerimiz çıktı.
O teyzeyi çok mu aradınız ya?
Zülfiye teyze bu kadar çok dolar da vallahi bak. Şaka değil ama bak gerçekten insanlar.
Kayıt mı ettin?